Herkese merhaba. Bugün fantalı şeftali pastası yapıyorum. Hemen kekiyle başlayalım. üç tane yumurtanın üzerine bir çay bardağı şeker ve bir paket vanilya ekliyorum. beş dakika boyunca yüksek devirde çırpıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı fanta döküyorum. bir dakika boyunca çırpmaya devam ediyorum. Katı malzemeleri eleyerek koyacağım. bir çay bardağı nişasta, buğday ya da mısır fark etmez, bir paket kabartma tozu ve bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Tüm malzemeleri eliyorum. Şimdi bu aşamada hamurun havası sönmesin diye ya bir spatula ile dıştan içe doğru kapatarak karıştıracaksınız ya da mikserin en düşük devrinde kabarcıkları söndürmeden yavaş yavaş çırpacaksınız. Ben mikserle çırpıyorum. Kek hamurum hazır. Dikdörtgen bir borcamı çok az sıvı yağ ile yağlıyorum. Kek hamurunu döküyorum. Tezgaha üç dört kez vuruyorum. Şimdi kekimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yirmi beş dakika pişireceğim. Kekim çok güzel bir şekilde pişti. Bir on dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Bir kürdanla kekin üzerine delikler açıyorum. Bir su bardağı sütle keki hafif ıslatıyorum. Çok ıslak olmasın, hafif nemli olması yeterlidir. Keki iyice soğuması için kenara alıyorum. yetmiş beş gramlık iki paket toz krem şanti ekliyorum. Bir su bardağı soğuk süt döküyorum. Kıvam alıncaya dek yüksek devirde çırpıyorum. iki yüz gram labne peyniri ekliyorum. Peynirin suyunu süzün mutlaka. bir iki dakika daha çırpıyorum. üç tane orta boy şeftaliyi küp küp doğradım, onları ekliyorum. İyice karıştırıyorum.
Kremam da hazır. Kekim tamamen soğudu. Üzerini krema ile kaplıyorum. Üzerine krema süreceğimiz için kek sıcak olursa kremayı eritir arkadaşlar. Mutlaka kekiniz soğusun. Burası önemli. Bir çatalla çizikler atarak şekil veriyorum. Pastamı en az dört saat buzdolabında dinlendireceğim. dört saatin sonunda pastam hazır. Üzerine tarçın serpiyorum. Artık servis yapabilirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere fantalı şeftali pastası yaptım. Gerçekten muhteşem oldu. Hem kekiyle hem de kremasıyla harika bir lezzet. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.